Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde otuz üç taneli tesbih yapımını göstereceğim. Kısaca malzemelerden bahsedeyim. Bunlar tanelerimiz. Bu boncukların bir özelliği var mı bilmiyorum. Bilen arkadaşlarım yorumlara yazabilirler. Bu iki parça nişane yani duraklarımız. on bir taneden sonra bunları koyuyoruz aralara. Tesbihi birleştirmek için kullanacağım parça ve imame. Düğümlemek ve birleştirmek için de bunları kullanacağım. En sonunda en tepesine şöyle bir püskül takarak bitireceğim. İp olarak da tesbih ipi kullanacağım. Bu tesbih ipi tel şeklinde dayanıklı bir iptir. Dilerseniz sizler şu şekilde tesbihlerdeki ipler gibi de kullanabilirsiniz. Bunlar da farklı bir tip. En son birleştirme yaparken de karga burunlarından yardım alacağım. Yapım aşamasına geçiyorum. Videomu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Keyifli seyirler dilerim. Boncukları dizdik. Şimdi birleştirme işlemini yapacağım. Birleştirme için bu aparatı takıyorum ve sonrasında yine birleştirme için imameyi üzerine ekleyeceğim.
İmamemizi takıyoruz. Kapamamızı da taktık. E, düğüm atmadan önce bir boncuk boşluğu kadar bırakalım. Şöyle yeterli olacak diye düşünüyorum. Evet, düğümlemeye başlıyorum. Düğümü iyice içine sığdırıyoruz. Sağlam olsun diye birkaç defa düğümledim. Ve şuradan hafif bir sıkma işlemi yapıyoruz. Şöyle bir parça var. Zincirin üst takma kısmının görünmemesi için içine alıyorlar ve üst taraftan kapatmayla birleştiriyorlar. Ama ben bugün bunu kullanmayacağım. Size fikir olsun. Ben direkt zinciri takacağım. Şuradan geçiriyoruz. Ve kapatıyoruz. İşlemlerimiz bitiyor. Evet arkadaşlar, tesbihim artık hazır durumda. Boşluğu biraz fazla bırakmışım. Bir tık daha küçük olabilirmiş. Takarken fark etmedim sanırım, kaydırdım. Sizler dilerseniz bir tık daha e, küçük veya büyük de yapabilirsiniz. Yani tamamen kullanımınıza bağlı ama doğrusu bir boncuk kadar e, boşluk bırakmak. E, bu şekilde de çekilebilir veya yeniden yapabilirim. Yakından inceleyelim. Şöyle bir ucu var. İmamesi böyle. Püskül kısmı benim çok hoşuma gitti. Fatma Ana'nın eli.
İmamesinde de Türk bayrağı motifleri var. Yine burada da birleştirici aparatında da güzel şekiller var. Boncuklar da bu şekilde. Dediğim gibi boncukların cinsini bilmiyorum. Bilen arkadaşlar yorumlara yazabilirler. Çok hoşuma gitti rengi. Yine duraklarında da Türk bayrağı motifi var. Sizler de bu şekilde tesbihlerinizi kendiniz yapabilirsiniz. Sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Eşinize, dostunuza. Harika, güzel bir hediye olur. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Umarım sizler için verimli bir video olmuştur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, mutlulukla kalın.